Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, e, bugün yine Sıla Mira kanalındasınız. E, merak ediyorsunuz, e, yorumlarda görüyorum. E, Karne videosu niye gelmiyor Gönül abla diye yazanlar var. Arkadaşlar vallahi bu- yemin ediyorum karneleri bulamadım. Getirdiler karneleri okuldan. Almışım odalarında çamaşırları katlarken böyle arkadaşlar yatağın üzerinde böyle kat kat ayırmıştım çamaşırı. Ka- çamaşırların altına sokmuşlar. Yani girmiş öyle. Bulamadık. En sonunda buldum. Neyse dedim çekeyim artık şu videoyu. Karnelerini şimdi göreceğiz. Odalarındalar gideceğiz ama onlara hediyem var. Karne hediyesi. Onlar ne olduğunu bilmiyorlar ama size gösteririm. Göstereyim mi?
Gösterme gösterme şimdi.
Göstereyim. Allah aşkına.
Şimdi, şimdi gösterme. Oradayken göster tabii.
Görmediler değil mi? Elimde göstermedin değil mi?
Oradayken yok göster.
Arkadaşlar çok güzel, çok görmemişlerdir ya.
Gördüler mi bilmiyorum. Gör, görmüşlerdir belki.
Dur.
Louis çekti.
Sürpriz bir hediyem var Sıla ve Mira'ya çok sevinecekler. Onu cebime koyayım. Hatta Louis de şu anda kucağımda ya oradan şey yapıyor. Sürpriz bir hediye aldım onlara arkadaşlar. Karne hediyesi. Siz de çok beğeneceksiniz. Ee, bütün çocukların beğenebileceği bir hediye arkadaşlar. Bütün çocukların. Bundan eminim adım gibi. Gidiyoruz şimdi. Ee, onlar benim sesimi büyük ihtimalle duyuyorlar ama hediyenin olduğunu bilmiyorlar nasıl olsa. Gidelim bakalım karneleri de nasılmış. Sizin karneleriniz de umarım iyidir arkadaşlar. İstediğiniz gibi gelmiştir notlar. Ki öyledir biliyorum. Yani şimdiki çocuklar vallahi zehir gibi maşallah.
Herkes yazsın o zaman. Peki mi aldı?
Yazın arkadaşlar. Evet e, ışıkları açalım bize. Burası niye böyle karanlık? Ee, şöyle sağdan sağdan, şöyle sağdan sağdan çek beni şöyle.
Ha?
Evet şöyle sağdan sağdan çek beni gidiyoruz. Evet arkadaşlar odadalar şu anda. Gelin bakalım. Da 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 da. Kızlar merhaba. Oyun mu oynuyorsunuz? Karneler yanınızda mı? Zar zor zor zar zahmet zor zahmet bulduk o karneleri.
Ha?
Arkadaşlar burada çamaşırlar vardı böyle. Ayırmıştım katlamıştım böyle kat kat güzel dolaplara e, yerleştireceğim diye.
Ne oldu?
Çamaşırların altına sıkıştırmışlar. Vallahi nerede nerede diye her tarafı araştırdık taraştırdık.
Gel sen de buraya.
Evet şimdi Sıla ve Mira.
Yana arkadaşlar.
Karnelerinizden başlayalım bakalım. Nasıl?
Benden.
Başlayalım arkadaşlar. Şimdi Sıla ve Mira bazı arkadaşlar da hala Sıla ve Mira'nın kaçıncı sınıf olduğunu e, bana soruyorlar. Üçüncü sınıflar şu anda arkadaşlar. Üçüncü sınıfın e, ilk e, yarısı bitti. İkinci dönemine başlayacaklar. Üçüncü sınıftalar. Bunu da e, böylelikle e, bilmeyen arkadaşlara duyurmuş olayım. E, nasıl bakalım notlar? Bakalım not yok.
Çok iyi.
E, Şimdi Sıla ve Mira 3. sınıf olduğu için onlarda not yok arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz. Ne var? Bakalım şimdi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Woo! Benim kızlarım ne kadar zeki arkadaşlar. Bakar mısınız?
İyi.
Davranış kuralları da Davranış kurallarımız da hepsi çok iyi.
Bazılarında sadece iyi çıkıyor.
Zaten benim kızlarımdan da bu beklenirdi.
Ne yazmış peki öğretmen?
Ha bir dakika şimdi en önemli yer orası. E, benim zaten karneyi alır almaz kimin karnesi olursa olsun en <laughs> merak ettiğim yer bakalım öğretmenin şey değerlendirmesi. Ne demiş Sıla için? Sevgili öğrencim Sıla. Kardeşim diyen güzel kardeş. Evet şimdi Sıla ve Mira burada öğretmen ne demek istiyor arkadaşlar? Birbirlerine isimleriyle hitap etmiyorlar. Genelde böyle hep kardeşim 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 derler. Bu da herhalde çok nadir görülen bir şey diye düşünüyorum ben de. Çünkü ben de hiç duymadım etrafımda. Sen duydun mu İzzet böyle ikiz olup da ya da üçüz olup da ya da siz e, hiç böyle şahit oldunuz mu?
Hayır.
Kardeşim sürekli diye bir
Hitap şekilleri mesela Sıla Mira'ya Mira ya da Mira Sıla'ya Sıla demiyor.
Demiyor.
Kardeşim diyorlar sürekli.
Kardeşim diyorlar arka. Kardeşim şöyle oldu. Kardeşim böyle oldu. Ya da kardeşim şunu verir misin? Ee, öğretmenin de çok hoşuna gidiyor bu. Ölüyorum diyor bunların böyle kardeşim kardeşim diye birbirleriyle konuşmalarına. Ee, öyle yazmış. Sen çok özelsin. Seni seviyorum yazmış öğretmenim. Teşekkür ediyoruz öğretmenine de.
Benimkine de bakalım mı?
Bu güzel e, güzel duyguları için.
Karşıma çok güzel bir şey yazdı. Bana bayağı güzel bir şey yazdı.
Öyle mi? Bakalım bakalım.
İlk önce arkadaşlar bir bakalım. Gördüğünüz Gibi çok iyi çok iyi hepsi çok iyi arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Aynen.
Ne dersler var? Bak Dersleri göstersene bana.
Tamam Türkçe, matematik, hayat bilgisi, görsel sanatlar, bu ne?
Yabancı dil,
Yabancı dil.
Yabancı dil, müzik, fen bilimleri, beden eğitimi, serbest etkinlikler.
müzik, fen bilimleri, beden eğitimi, serbest etkinlikler, etüt yine İngilizce, etüt.
Onlarda niye bir şey yok? Onlarda niye bir şey yok?
Tamam.
Etüt onlar da İngilizce işte. İngilizce ağırlıklı gördükleri için arkadaşlar daha fazla en çok
Ha anladım.
Ve davranış çok iyi.
İngilizce dersi görüyorlar. Şimdi e, Mira için de bakalım öğretmenimizin duyguları nelermiş, neler yazmış.
En kısa bana yazmışlar. Okulda sınıftakiler herkes en çok, en güzel seninkisi diyorlar bu- benimkine.
Sana da şöyle. Öyle mi? Bakalım bizim, bizim için de öyle olacak mı? Bakalım bir. Sevgili öğrencim Mira, sensiz bir sınıf düşünemiyorum. Gerçekten öyle mi yazmış öğretmeni?
Evet.
Aa bir dakika. Önerilerin başarılarına başarı katıyor. Seni seviyorum. Ha. Şimdi Mira'nın şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Gerçekten de çok üretken bir yapısı var Mira'nın. Böyle sürekli
Ben?
Şimdi bunu da anlat.
Şimdi Sıla da öyle aslında ama Mira bu konuda biraz daha baskın.
İlk önce benimkini anlat.
Yani şimdi ne kadar ikiz olsalar da karakterleri çok farklı oluyor.
Zıt.
Yani tek yumurta ikizleri e, Sıla ve Mira.
Eş ama zıt.
Çift yumurta ikiz değil, tek yumurta ikizleriler ama yine de karakterleri çok farklı. Yani ikiz deyip de her şeylerin aynı olduğunu düşünmeyin sakın. Çok çok farklılar birbirlerinden.
Sakın. Onu çek onu.
Yani Mira böyle etkinlik yapmayı, faaliyet yapmayı, bir şeyleri böyle sürekli e, kesip yapıştırmayı böyle ama sürekli 24 saat gece gündüz
Sürekli ya. Ama yani evet.
Dün de yaptım, bugün de yapacağım mesela.
yani. Bayılıyor arkadaşlar, bayılıyor.
Devam edeceğim.
Ve ben de öyle bir anneyim ki yani içimden hiç müdahale etmek gelmiyor. Yani ort
Ya bir kalem kutusu serüvenimiz vardı kartondan.
<laughs> Aynen.
Arkadaş ya böyle bir şey olamaz ya.
Gelir başında saatlerce konuşur. Anne bir karton yok mu evde? Artık ona karton bulmaya çalışırım o evin. O kartonu bulmam lazım ki onun o yapmak istediği şeyi engellemek istemiyorum. Yapsın istiyorum. İçindeki cevheri çıkarmasını istiyorum. Yapıyor da ya çok güzel şeyler çıkarıyor ortaya. Ee, Sıla'nın da farklı bir yapısı var arkadaşlar.
Ya Mira daha duygusal, Sıla daha sayısal.
Ya ben bir dışarıda böyle sahipsiz falan köpek görünce ağlamam geliyor nedense.
Bak duygusal evet.
Ne?
Dışarıda böyle sahip de ağlamam geliyor nedense.
Evet, evet. Evet, e, Mira çok duygu.
Herkesin duygu.
Her konuda duygusal Mira. Yani böyle bir şey Geçen şunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Geçen marketten alışveriş yapıyoruz. E, kurabiye reyonunun önünden geçiyoruz arkadaşlar. Mira e, şey birden bir şey yaptı. Mira böyle kaşları böyle bir büzdü. Anne orada görevli olan e, arkadaş da yani orada bir görevli olan bir abla vardı. O bile şey oldu güldü yani artık. Böyle kaşları anne e, sanki film çekiyoruz yani film, film sahnesi gibi. Anne kurabiyelerden aman alır mısın? Ben ben şey oldum ya.
Ha öyle arkadaşlar gerçekten öyle demedim bu arada.
Ama ama şimdi ka-
Gerçekten öyle demedim. Nasıl söyledim? Anne şu kurabiyeden alabilir miyim lütfen?
Hayır, hayır öyle değil. Neyse keşke çekseydim o anı. Gerçekten ses tonunu böyle masumlaştırıyor böyle. Ay, ne oldu kızım dedim. E, Mira hayırdır? Şey çok acıktım da falan. Ha, Mira kendini niye acındırıyorsun dedim. Ne oldu dedim birden. Hayır sanki Mira'yı aç bırakmışsın yıllarca günlerce.
Evet.
Mira bir böyle açlık şeyi çekmiş.
Sıla ne yapar? Sıla ne yapar?
Bir de ben de ne yapıyorum?
Mira bir güldü zaten şey Sıla.
Sı-
Bir de
Sıla nasıl gülüyor ama.
Bak bir şey söyleyeceğim. Sıla ne yapar? Bir dakika.
ben bir şey söyleyebilir miyim Tamam bir dakika.
Ben söyleyeyim.
O kadar güldüm ki gözümden yaş geldi.
Ben söyleyeyim ondan sonra. Ben sö- affedersin. Hemen ben söyleyeceğim ondan sonra sen söyle. Sıla da ne yapar biliyor musun? Kurabiyeyle gider. Canı istese bile pa- fiyatına bakar.
Bakar.
Mantıksız bu kadar pahalı olmaması lazım der.
Aynen.
Evde yerim der.
Aynen. Sıla aynen o şekilde arkadaşlar. Sıla bakar. Ay bu kadar, bu kadar pahalı. Şu kadarcık şey neden bu kadar pahalı? Bu kadarcık şey neden bu kadar pahalı diye sorgulamaya başlar. E, Mira da daha duygusal böyle ajitasyon falan böyle.
Hemen söyleyebilir miyim? Anne, anne de bana bir şey söyler misin diye böyle yapıyorum. Anneme böyle tarif anne.
Hayır yani sanki sanki Mira'yı günlerce aç bırakmışız da Mira orada bir böyle şey yapıyor.
Ben evde de aynısını yapıyorum. Anneme böyle şey konuşmadan
Ay, gerçekten enteresan arkadaşlar.
falan yapıyorum. E, AVM'ye gitti karşıma orada abur cubur alıyor böyle. Sepeti dolduruyor resmen. Ben bu kaç yeter kardeşim yeter.
Sıla da çıkartıyor sepetten.
İstersen bütün sepeti abur cubura dolduruyorum.
Ben ne görürsem ben fiyatına miyatına bakmıyorum arkadaşlar.
Ama bakmalıyız.
Bu güzel mi? Güzel. Atıyorum hemen.
Ama bazen de bakmalıyız
Evet.
Sonra ben
yani.
Mira Mira atıyor, Sıla sepetten çıkartıyor.
Evet.
Sonra ben bir keresinde hep 60 60'tı.
Hadi.
Sonra karşım başka yerlere gitti. Ben de o ara sepetteki bütün abur cuburları çıkardım yerlerine yerleştirdim. <laughs> Sonra evimde abur cubur yok dedi ya bir gün. Bunu ben niye bilmiyorum?
Evet çok güzel. Çok güzel karne.
Evet.
Tebrik ediyorum ve karne hediyesi çok sürpriz.
Karnelerimiz karnelerimiz gerçekten güzel.
Çok sevineceksiniz.
Karnelerimiz gerçekten güzel arkadaşlar.
Baba nasıl bakıyorlar? Hiç beklemediğiniz bir hediye.
İki kızımı da tebrik ediyorum.
Ne?
Ben iki, ben kızlarımızı ben kızlarımızı önce bir tebrik ediyorum.
Beklemediğimiz küçük bir şey mi?
Öpeyim önce bir yanaklar gelsin.
Sizi dışarı sizi dışarı alacağız.
Kolye mi?
Kapıya alacağız. Çünkü kapıda hediyeleriniz.
Yanaklar gelsin yanaklar. O yanaklar gelsin. O gamzeli gamzeli. Oo, benim kızlarım çok tatlı.
Gamzeli mi?
Bütün kızlar. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Bu öpücükler hepinize gelsin.
Kapıda hediyeniz.
Sizi çok seviyorum.
Kapıda hediyeniz kapıda.
Ne?
Kapıyı açacaksınız.
Hayır kapıda değil şu anda.
Dur gitmeyin gitmeyin.
Hayır ya ne kapısı? Ben de hediyeler burada. Çok mu heyecanlısınız? O kadar heyecan.
O kadar mı küçük gerçekten?
Ya hediyenin büyük küçüğü olur mu arkadaşlar? Hediye.
Olur.
<laughs> Hayır lütfen arkadaşlar da küçük olur olur.
Hediyenin büyük şey olur mu?
Belki kolye falan almıştır.
Hayır olmaz tabii ki de.
Küpe. Ay küpe niye Mesela anne hediye büyük küçük olur.
Olmaz tabii ki.
Aa telefon çalıyor senin.
Neden söyleyeyim mi? Çünkü bebek bu kadar, kolye bu kadar.
Hediyenin Şimdi bir dakika. Şimdi şuna bir açıklık getireyim ben hediye konusunda. Hediyenin birinci e, kuralı büyüğü ve küçüğü olmaz. Hediye hediyedir. E, hediye almak çok güzel bir şey.
Aç, aç, aç,
Aç,
Almak kadar hediye
aç, aç,
aç,
vermek de güzel tabii ki.
aç, aç,
aç, ma,
Kapatın gözleri, kapatın.
aç,
Kapatın gözleri.
açma, aç,
Kapat gözünü kapat.
aç, aç.
aç,
Bir,
Kapat, kapat, kapat gözünü kapat.
aç.
iki,
Ama kapat.
Ha, gerçekten kapatıyorum.
arkadaşlara da sürpriz olacak.
Tamam.
Size de sürpriz olacak.
Aa bir dakika.
Evet. Size de sürpriz olacak arkadaşlar. Bir, iki, sayayım mı? Bir, iki, üç.
Beşe kadar say. Üç.
Da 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 da. <laughs> Kal gelmiş
Bakmak istemiyorum
Akal. Bak bak.
Aç aç aç.
ben.
Aç aç. Aç gözünü aç.
En sevdiğim çikolata.
Ne demiştim en başında?
E, Ben bu çikolatayı sevmiyorum.
Bütün çocukların sevdiği, bütün çocukların e, eminim ki sevdiği şeydi hediye.
Ver bana. Ver.
Çikolata sevmez misin? Seviyorsunuz hepiniz. Ben bir, bir de Dido'yu çok seviyor Sıla. Sıla özellikle çok seviyor. E, geldi Sıla bunu zaten.
Dido, Dido anam.
Sıla sen mi almıştın bunu? Çekmeceden aldım geldim vallahi arkadaşlar.
Kendileri almışlardı. İyi oldu. E yani bugünkü hediye, bu karne hediyesi böyle daha ikinci dönemimiz var.
Ben bunu Ama anne bir şey söyleyeceğim.
Daha ikinci dönemimiz var arkadaşlar.
Zaten zaten siz bize karne hediyesi vermiştiniz. O Toca World'de bize ev aldınız ya biz onları yaptık.
Evet unutmuşum. Ay iyi ki hatırlattın. Doğru arkadaşlar Toca World'lerde kendilerine yeni evler aldılar değil mi? Eşyalar aldınız. Onları da e, bir video yapacağız size arkadaşlar. Onu da istiyorsunuz biliyorum. Yapalım mı onunla ilgili bir videoda?
Evet.
Toca World'lerinizi gösteririz sonra arkadaşlara. Ee, evet karnelerini getirdiler arkadaşlar ama bunun daha ikinci dönemi var. Asıl hediyeleri ikinci dönem sonunda alacaklar. Göreceksiniz kızlar.
Tadının bu kadar güzel olduğunu bilmiyordum.
E, ambalajını yeme.
Güzelmiş.
Ee, <laughs>
Ne?
Evet arkadaşlar e, sizleri de buradan tebrik etmek istiyorum. E, eminim ki hepinizin karneleri çok güzeldir. Çünkü hepiniz gerçekten başarılısınız. E, e, şimdiden hepinize ikinci dönem için de yapma anneciğim.
En fazlasını yedi.
İkinci dönem için de şimdiden e, başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Beğendiyseniz lütfen beğenilerinizi gönderin. Ve Sıla Mira'ya abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Hoşçakalın.